Türk milleti tanımıyla kendisini belli eden Atatürk milliyetçiliği konusunda düşüncelerinizi biraz açar mısınız?
Tabii şimdi bakınız biz e, bu topraklarda bin seneden beri yaşıyoruz. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti coğrafyası nasıl oluştu ona bakmak lazım. Selçuklu zamanındaki fetihler, Osmanlı zamanındaki fetihler ve Cumhuriyet kuruldu. Bu üç büyük dilime, yani tabii Cumhuriyet bunların en kısası doksan sene. Yani yüz sene derseniz dokuz yüz sene, yüz sene. Şimdi dokuz yüz sene içerisinde bir geri dönüşü olmayan bir süreç oldu. Anadolu, Küçük Asya, gazilerin, fatihlerin, orduların güzergahı üzerindeydi. Doğu ile Batı arasında geçiş yeriydi. Ve burada prehistoriden, yani tarih öncesinden itibaren çok değişik kavimler geldi gitti. Sümerler, Hititler, Urartular, Finikeliler, ondan sonra İyonyalılar sahilde, ondan sonra değişik değişik kavimler. Araplar geldi, İranlar daha önce geldi, İskender geldi, Sezar geldi, Bizanslar geldi. Fakat bin Malazgirt Savaşı'ndan sonra, bin yetmiş birden sonra tedrici olarak bu topraklar Türk toprakları Türkiye oldu.
bin yetmiş bir, evet.
Osmanlı geldi, büyüttü işte Bursa tarafını, bilmem Ege taraflarını falan, Edirne tarafını falan. Cumhuriyet geldi bu çiz şeye. Şimdi Cumhuriyet'e gelmeden önce başka bir şey söylüyorum. Bu bin sene niye devam etti? Niye bu Alparslanlar, Kutalmış Süleyman Şahlar veyahut Osmanlı Gaziler, Orhan Gaziler, Osman Gaziler bir öncekiler gibi olup da onlar da yok olmadılar? Başkaları gelip niye onları silmedi? Bunu sormamız lazım. Sizin etnik yapınız yetmiyor buna. Çünkü zaten Türkler buraya geldikleri zaman azınlık halindeler. Burada yaşayan kavimler vardı. Siz dışarıdan geldiniz. Ama tedrici olarak burası sizin vatanınız oldu. Milletinizin toprağı oldu. Hatta biz Türkler bu topraklara Türkiye demeden önce Avrupalılar, Bizanslılar ve e, batılı kaynaklar burasını Türkiye diye vasıflandırmaya başladılar. Yani buraya Türkiye diyenler ilk biz olmadık.
Bizim devletlerimizin adıyla anıldı burası. Ama bu Türkiye adı bize yabancı seyyahlar, yabancı coğrafyacılar tarafından verilen bir adtı. Daha sonra biz benimsedik. Peki neden oldu? Niye bu, bu topraklar Türkiye oldu? Çünkü bu topraklar sırf askeri fetihle değil, manevi fetihle de oldu. Burada Hacı Bektaş Veliler, Mevlana Celaleddin Rumiler, Yunus Emre'ler, Hacı Bayram Veliler, daha sonra gelen alimler, daha önce gelen Horasan erenleri, bunlar hepsi bu toprağı Türk toprağı yaptılar. Burasını Türkiye yaptılar. Şimdi Cumhuriyet bunun üzerine kuruldu. Nasıl kuruldu Cumhuriyet? Cumhuriyet Osmanlı Devleti'nin enkazı üzerine kuruldu. Ve nasıl kuruldu? Milli Misak, Milli Misak biliyorsunuz, Misak-ı Milli son Osmanlı Meclisi'nde kabul edildi. Meclis Mebusan, sonra Ankara benimsedi. Fakat onun gerçek, yani bu coğrafyayı vatan yapan nedir? Bu coğrafyayı, bu toprak parçasını vatan yapan savaştır. İstiklal Savaşı'dır. Ve bu İstiklal Savaşı'nda herkes kanını feda etmiştir. Binlerce, on binlerce, bir de öncesinde Anafartaları, ondan sonra Çanakkale'leri, Allahu Ekber dağlarını,
Çanakkale'yi, Çanakkale ki İstiklal Savaşı'nın ve Cumhuriyet'in ön sözüdür.
on binlerce, yüz binlerce insan gitti, vatan evladı gitti. Hiçbir aile yoktur ki o, o savaşlarda şehit vermemiş olsun. Bunlar yaptılar. Onun için bizim topraklarımız kutsaldır. Bizim Türkiye'miz bu ateşin içerisinden doğmuş altın gibi bir sikkedir. Bunu hiç kimse parçalayamaz. Ha, burada bizde Türk, bu Türklük anlayışı, yani Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün tekrar ettiği bu Türk, bu milliyet anlayışı, Türk milleti anlayışı ırkı bir anlayış değildir.
Türk milleti kavramı değildir, evet.
Değildir. Ve biz, ben şahsen ırkçılığı reddederim. Benim anam da Türk, babam da Türk ama ben ırkçılığı kabul etmem. Çünkü ırkçılık e, insanoğlunun e, temel değerlerine aykırı düşen bir şeydir.
Gayet tabii.
Onun için biz bu topraklarda yaşayan herkese Türk olarak kabul ediyoruz. Bugün Anayasadaki hükme göre Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Türktür. Biz de o Türklerin fertleriyiz. O milletin fertleriyiz.
Yani Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıyla birlikte e, telaffuz edilmeye başlanılan e, Türkiye halkı, e, Türkiye milleti gibi kavramlara siz sıcak bakmıyorsunuz. Büyük Önder Atatürk'ün Türk milleti tanımının ırkçılık ifade etmediğini, tam tersine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran halka Türk milleti denir e, tarifini benimsiyorsunuz.
Evet. Evet. Ve bugünkü anayasamızdaki hükmüne göre, ifadesine göre ben buna inanıyorum.
Peki efendim.